İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Gelişim Psikolojisi dersi dikkat vize sınavında çıkabilir. Sağlıklı bir dil gelişimi için aşağıdakilerden hangisi önerilmez? Çocukların sıfır üç yaş arasında televizyon izlemesini sağlamak. Canlıların hacminin artmasına büyüme, canlılık süreçlerindeki etkinliğin çevreden görece bağımsız olarak değişmesine ise olgunlaşma denir. Cümle bilgisi dilin beş temel boyutlarından birisi değildir. Entomolojik yaş, yaş türlerinden biri değildir. Sürekli bir değişken olduğu için istatistik kolay sağlanması, gelişim psikolojisinde takvim yaşından yararlanılmasının sebebi değildir. Doğum öncesi gelişimini ilk dönemi aşamalı, e, ilk dönemi zigot dönemi, dönemidir. Bir şeyin zaman boyunca azalıp çoğalması ya da bir niceliğin farklı değerler almasına değişim, başka bir şey haline gelmesine ise dönüşüm denir. Embriyonal dönem için aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Bu soruyla karşılaşırsanız beş tane şık vardır. dört tane şıkkın hepsi doğrudur olacaktır. Organiza, organizmanın duruma uygun olan bir davranışa yönelmesine güdü denir. Zihin kuramı doğuştan gelen yapısal bir özelliğimizdir. Modüller doğuş, e, doğuştancılığın özelliklerinden birisidir bu durum. İnhibi, inhibisyon kavramının tanımı, kişinin davranışlarının dikkatine ve duygu durumunu kontrol etmesidir. Çocuk çalışmaları kültürel faktörlerin etkisi ile e, hangisi yanlıştır? Piaget tarafından pardon Piaget tarafından başlatılmıştır. Bütün vücudun geçici olarak lanugo beğenilen yumuşak bir tüy tabakası ile kaplandığı doğum öncesi gelişim dönemi erken fetal dönemdir. Sürekli bir değişken, pardon burayı okumuştum. Geçiyorum. Otobiyografik bellek yürütücü işlevlerden birisi değildir. Doğum öncesi dönemlerden hangisinde bebeği koruyan amniyon, besin kesesi, plasenta göbek bağı gibi yapılar biçim, biçimlenmeye başlar? Zigot dönemi.
E, aşağıdaki teorik açıklamalardan hangisi çocukların konuşmayı diğer davranışlar gibi ebeveynlerin şekillendirilmesinde pekiştireçler gibi öğrenme mekanizmaları aracılığıyla öğrendiklerini savunmaktadır? Sosyal etkileşimci kuramı. Aşağıdakilerden hangisi yeni doğmuş bir bebeğin vücudunun gelişimi hakkında doğru bir bilgi, doğru bilgi değildir? Bebek önce ellerini, parmaklarını kontrol eder, ardından gövde ve kol kaslarını kontrol eder. Bu yanlış olan bilgidir. Çocukların kısa süreli bellek kapasitelerini aynı çocukların iki ile dört yaşları arasında altı ayda bir bellek ölçümü alarak izlendiğinde boylamsal desen gelişimsel deseni kullanılmış olur. on üç yaşına kadar dil uyarınından mahrum bırakılmış olan çocukların daha sonra dil becerisini yaşıtları gibi öğrenememelerini, öğrenememeleri aşağıdakiler, aşağıdakilerin hangisi ile ilişkilidir? Dil edinimi için kritik bir dönem vardır. Hem zihinde bilginin kısa süreli olarak tutulmasında hem de bu bilgilerin işlenmesinden sorumlu olan yönetici işlevler bileşeni çalışma belleğidir. Araba sürerken müzik dinlemek, bölünmüş dikkat türüne örnek olarak verilebilir. Yalnızca olumlu değişimleri açıklamak, gelişim psikolojisinin konusu dahilinde değildir. Baddeley tarafından öne sürülen çalışma belleği modelinde aşağıdakilerden hangisi kavramlardan bulunmaz? İstifleme. Hangisi daha kapsayıcı bir tanımdır? Kültür bir türün iki kuşağı arasındaki biyolojik olmayan yollarda, yollarla aktarılan her şeydir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Evrim bir canlının popülasyonundaki bir özelliğin görülme sıklığının kuşaklar arasındaki değişimdir. Yönetici işlevler akademik beceri ilişkisi ile ilgili hangisi söylenebilir? Erken yönetici işlevler ileriki akademik başarıyı öngörmektedir. Aşağıdakilerden hangisi otizmli çocuklarda zihin kuramı için doğru bir ifadedir? Otizmli çocuklar kendisi için anlamlı olan ve aşina oldukları hareketleri taklit etmede zorlanmazlar. Bebeklerin altı ay civarında ünlü ve ünsüzlerden meydana gelen heceler ürettikleri, daha çok tesadüfen ve dürtüsel sesler çıkardıkları evre agulama evresidir.
Aynı uyaranla tekrarlı karşılaşma sonucunda davranışta meydana gelen azalmaya alışma, çoğalmaya ise duyarlılaşma denir. Yönetici işlevler ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bilişsel işlevler üzerine bir üst denetim merkezidir. Aşağıdakilerin hangisi zihin kuramının ölçümünde kullanılan görevlerden biri değildir? Hanol Kulesi görevi. İnhibisyon becerisi ile ilgili hangisi yanlıştır? Çalışmalar inhibisyonun sadece okul öncesi dönemde önemli bir gelişim göstermediğini, hayatın daha sonraki evrelerinde önemli bir artışa uğradığını göstermektedir. Aşağıdaki beyin yapılarından hangisi sol yarım kürede frontal bölgede bulunan ve konuşmanın üretilmesinden sorumlu alanın adıdır? Broca alanı. Psikolinguistik kurama göre çocukların dil ediniminde rol oynayan ve doğuştan gelen mekanizma dil edinme aygıtı ile ifade edilmektedir. Proksimal gelişim alanı nedir? Bir insanın daha becerikli başka biriyle etkileşime girdiğinde yapabildiği şeyleri zaman geçtikçe kendini kendi başına da yapmayı öğrenmesidir. E, Piaget ve Vygotsky'nin, tam telaffuz edemedim, gelişim psikolojisine katkıları hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan bilgi, her ikisi de gelişimsel işleyiş sürecini aynı kaynaklara, kökene dayalı açıklar. Aşağıdakilerden hangisi Vygotsky'nin Piaget ve getir ve getirdiği eş, eleştirilerden biri değildir? İnsan gelişimi için öne sürdüğü açıklamaların çoğunlukla betimsel olması. Kısıtlılık, dil becerisini diğer canlıların iletişim sisteminden ayıran temel özelliklerden biri değildir. E, sosyal yaş, günümüzde kullanılan yaşama dönemlerinden birisi değildir. İlk kelime üretiminden itibaren jest kullanımı ortaya ortadan kalkar. Bu bilgi çocuklarda jest, jest kullanımı ile ilgili doğru bir ifade değildir. Motor gelişim için aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? Her çocuk aynı motor becerileri aynı zamanda edinir. Motor becerilerinin gelişim sırası ve zamanı için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Her beceri daha önceki motor kazanımların bir ürünüdür ve yeni kazanımlara katkıda bulunur. Doğum öncesi gelişimin son dönemi aşağıdakilerden hangisidir? Geç fetal dönem. Kişilik özellikleri zihin kuramı gelişimi etkileyen faktörlerden biri değildir.
Bilişsel esneklik ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? En önemli gelişim sıfır iki yaş arasında gösterir. Hangisi zihin kuramının altyapısını oluşturan becerilerden değildir? Kişilik özellikleri. Ruhu genç ifadesi hangi yaş örnek olarak verilebilir? Psikolojik yaş. Zihin, zihin kuramına kültürel faktörlerin etkisi ile ilgili hangisi yanlıştır? Zihin kuramı doğuştan geldiği için kültürden etkilenmez. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar.